Gül, hadi ama giy şunu, üşüyeceksin. Uf, neden huysuzlanıyor bu kadar? Giy şunu hadi. İşte mama geldi. Gül, gene mi üstünü çıkardın? Ay bir türlü üstünü giymek istemiyor. Of, neyse. Lilicim sen kahvaltını yap. Ben Gül'le ilgileneceğim. Gül, hadi gel giyelim üstünü. Gel bir tanem. Tamam gel önce kahvaltını yapalım. Karnını doyuralım. Gel. Ayşe, galiba o body Gül'ü biraz sıkıyor. O yüzden giymek istemiyor olabilir. Aslında haklı olabilirsin Lilicim. Gül çok hızlı büyüyor. Kıyafetleri artık dar gelmeye başladı. Ona yeni kıyafet almak lazım. Şimdi üstümüzü değiştirelim ve senin için alışverişe çıkalım. Tamam mı Gül? Aferin sana. Hadi giyinelim. Sonra gidelim. Tulumunu da giyelim. Dışarısı soğuk. Montumuzu da giymeliyiz. <laughs> Biz gidip yine alışveriş yapacağız. Ben de montumu giyeyim çıkalım. Hadi Lili.
Mağazamız açılmıştır. İyi alışverişler dileriz.
İşte çocuk mağazası burası. Kolay gelsin.
Aa, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim acaba?
Teşekkür ederiz. Ben bebeğim için kıyafet bakıyorum. Bunlar çok güzelmiş.
Evet, bebekler için olan kıyafetlerimiz bu tarafta. Bu ürünlerde şu an indirim var. Sezon sonu.
<laughs> Evet, çok güzeller. Ama bunlar erkek bebekler için. Üstelik ben kışlık bakıyorum.
Ah, o zaman size bunu önerebilirim. Yeni sezon ürün. Çok kalitelidir.
Evet, bu gerçekten çok güzelmiş. Bak Gül. Kapüşonlu bir montu, tişörtü, pantolonu, ayakkabı ve gözlük var. <laughs> Gül bu kıyafeti beğendi. Lilicim, sen de bir şey ister misin? İstersen bakabilirsin. Teşekkür ederim Ayşe. Bu mont çok güzel. Ben bunu deneyeceğim. <laughs> Gül, acaba Lili'ye mont nasıl olacak? <laughs> Ayşe, bu mont bana çok büyük oldu. Lilicim. <laughs> Tamam, üzülme. Başka bir tane denersin. Evet, başka deneyeyim ama <laughs> bu rafta beğendiğim başka mont yok.
Ah, üzgünüm hanımefendi. O yaş grubu için elimde ürün kalmadı. Maalesef size bu konuda yardımcı olamayacağım.
Ya demek öyle. Lilicim üzülme. Senin için başka mağazaya bakarız, tamam mı? Tamam. Biz bunu alalım. Fiyatı nedir?
Bunun fiyatı yüz elli lira.
Buyurun, kartla ödeme yapacağım.
Şifre alabilir miyim?
Tabii.
Güle güle giysin. Yine bekleriz.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar, siz Gül'ün yeni kıyafetini beğendiniz mi? Biz şimdi Lili için başka mağazaya gidiyoruz. Hoşçakalın.